Merhaba sevgili akrepler. Özel hayatınızdaki insanlar bazı konuları tartışmak isteyebilir. Dikkatiniz dağılırsa iletişim kuramayabilirsiniz. Söylenenlere odaklanarak kendilerine yardımcı olmaya gayret edin. Bugün 26 Eylül 2015 Cumartesi, Satürn günündeyiz. Balık burcunda ilerleyen Ay, güne sanatsal ve ruhsal enerjiler veriyor. Sabah saatlerinde Neptün'le birleşen Ay, öğle saatlerinde Jüpiter'le karşıt açı yapacak. Sezgilerimiz ve yaratıcılığımız artabilir. Çevremizdeki kişilere karşı daha duyarlı ve hassas davranabiliriz. Manevi konularla ilgilenmek, iç sesimizi dinlemek için uygun bir gündeyiz. Başak Burcu'ndaki Mars, Yay burcundaki Satürn'e kare açı yapacak. Enerjimizin kısıtlandığını hissedebilir veya bazı engellerle karşılaşabiliriz. İş, seyahat ve sağlıkla ilgili konularda şartları fazla zorlamamalı, akışta kalmalıyız. Bağışıklık sistemimiz zayıflayabilir ve kronik sağlık sorunları artabilir. Ruhsal ve bedensel olarak rahatlamalı ve dinlenmeye çalışmalıyız. Balık burcundaki Ay 19.33'te Plüton'la sekstil açı yapacak ve ardından boşluğa girecek.
Akrepler, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz